Efendim size ben öncelikle şu tiftik kilimleri göstermek istiyorum. Bunların ana vatanı Siirt ve Hasankeyf'tir. Biz şu anda Batman'ın Hasankeyf ilçesindeyiz. Şu anda size göstermiş olduğum dokumalar Hasankeyf'te dokunan dokumalardır. Siirt bunun patentini aldı. Battaniye olarak. Yalnız biz bunlara tiftik kilim olarak ad koymuşuz efendim. bin dokuz yüz yetmişlere kadar halk kalede mağarada yaşarken yaklaşık dokuz yüz tane tezgah iş görüyordu. Halk kaleden indirildikten sonra istenilen altyapı düzen kurulmadığı için tezgah sayısı yaklaşık yirmilere düştü. Baraj olması sebebiyle biz buraya taşındık. Şu anda iki tezgah çalışıyor Hasankeyf'te. Bunlar keçinin doğal tüyüdür. yüzde yüz tiftiktir. Kan dolaşımı ve romatizma için de iyidir. Biz aynı zamanda bunları battaniye olarak da kullanıyoruz. Yatakların üzerine sereriz, üzerine ince bir nevresim. Size bununla ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Bu da şöyle yakından göründüğü zaman biraz karışık olmasına rağmen kilim uzaktan bakıldığı zaman kendini daha iyi ifade eder. Bunlar çift taraflıdır. Bunlar genel olarak merkezi ana vatanı Hakkari taraflarıdır. Tabi İran'da bunları yapıyor. Yalnız Hakkari'nin dünyaya tanıttığı ender kilimlerden biridir. İşçiliği biraz zor olduğu için, istenilen fiyata satamadığımız için şu anda bunların dokuması yapılmıyor. Yalnız sipariş olarak dokunuyor, o da bir yedi sekiz ay beklemek durumunda kalıyoruz. Burada tabii her yöreden, her ülkeden kilim bulmak mümkün. Mesela bu İran Şahseven kilimidir. İçindeki pastel beyazlar ipektir, gerisi yündür. Hayvan figürleri sebebiyle Nuh'un gemisini andırır. Tufandan önce her canlıdan bir çift almış ya Nuh peygamber. Bu kilimin ismi Nuh'un gemisi olarak geçiyor efendim. Tabi sadece biz İran kilimleri de satmıyoruz. Burada Van kilimlerine, Van kilimlerimiz de var, Hakkari kilimlerimiz de var, Eşme kilimlerimiz de var. Şöyle size bir tane de İran Yörük kilimi göstereceğim. Bu da İran Yörük kilimidir. yüzde yüz kök boyasıdır. Bunların dokuma taktiği önce tezgahta dokunur, sonra iğneyle işlenir.